Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Instagram'da nasıl beğeni kasarsanız onu göstereceğim. İlk Instagram'a giriyoruz. Ama ilk başta videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeniyim buralarda. Ben denedim. Bakın 30 beğeni gelmiş. Şimdi artıya basıyoruz. Şurada takip et, beğen, kaydet, kazan diye şey var. İleriye basıyorsunuz oradan. Yine ileriye basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bende etiket var. Outlike, geri takip var. Öyle etiketleri alıyorsunuz, kullanıyorsunuz. Paylaş. Bilenleriniz vardır zaten. İzlemişsinizdir. Sonra tamamlanıyor. Tamamlandı. Bakalım. Bunlar eski. Şimdi gelir. Gördüğünüz gibi geliyor. Bakalım. Biraz internet yavaş. Ondan bakayım kaç beğeni olmuş. Yeni attığımız 10 beğeni olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 10 beğeni. Bakayım çıkıyor mu? 15 beğeni. Akşam yapınca arkadaşlar 60 filan göstereyim ben. Girsin. Gördüğünüz gibi ben ne zaman atmışım bunu? 10 saat önce. Yani akşam 46 dakika önce videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.